Merhaba arkadaşlar, bugün hep birlikte aloe vera bitkisini tanıyacağız. Aloe vera nasıl dikilir, nasıl bakılır ve nelere faydalıdır? Dikimimize geçmeden önce sizlere küçük küçük bilgiler vermek istiyorum. Başlıyorum. Aloe vera ülkemizde tıbbi sarı sabır adıyla bilinmektedir. Anavatanı ise Afrika'dır. Yaprağında bulunan jelimsi yapı, sayısız vitamin, mineral, kalsiyum ve daha sayamadığımız onlarca suyun içinde barındırır. Tıbbi alanda da çok kullanılır ama en bilindik faydaları cildimiz üzerinedir. Yanıklara, cilt hastalıklarına iyi gelir. Yapılandırıp onardırır söylenir. Saymakla bitmeyen o kadar çok faydası vardır ki eskiden Mısırlıların bile ölümsüzlüğün bitkisi dediği söylenir aloe vera için. Hatta Mısırlı güzellik tanrıçası Kleopatra'nın bile güzelliğinin sırrı aloe vera'ymış. Şimdi de dikimimize başlıyoruz. Malzemelerimiz hazır. Aloe vera fidanımız, suyumuz, çiçek toprağımız ve büyükçe bir saksımız var. Saksımızın büyük olmasının nedeni aloe veramız büyüyünce küçücük yavrular olacak, kocaman bir aile olacaklar. Evet, şimdi dikimimize başlıyoruz. Aloe veramızı güneş almayan nemli bir ortama büyümeye bırakıyoruz. Aloe veramız diktikten 2 ay sonra cildimize sürmeye hazır olacaktır. Unutmayın arkadaşlar, çiçeğimizi dengeli sulamamız gerekir. Çok sularsak çürür, az sularsak da kurur. Bunu anlamanın tek bir yolu var. Çiçeğimizin toprağı kuruyunca su dökmemiz yeterli. Ve son olarak sevgili arkadaşlarım, lütfen sevdiklerimize sevdiğimizi göstermek için çiçekler koparmayalım. Aloe vera gibi sağlıklı saksı çiçeklerinden dikip hediye edelim lütfen. Bence onlar da çok mutlu olurlar. Başka bir bitki dikiminde görüşmek üzere.
Arkadaşlar bu kiraz ağacı, bu Salihli kirazı ve bu kirazlar çok tatlı. Biz bunları dalından toplayıp yiyoruz ve bu benim büyük babaannemin diktiği ağaç. Ve bakın bu dallarında da var.
<laughs> Görüşürüz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu yanımdaki mandalina ağacı. C ve B vitaminleri içerir. Hem de kışın meyve üretir ama yazın çiçek açar. Bir o kadar da faydalıdır. Hem de yaprakları yeşildir ve hemen büyümez, sulamamız gerekir. Sulamadıkça yani solar, susuz kalır, sonradan da ölür.
Merhaba arkadaşlar. Bugün fidan dikiyoruz. İsmi erik fidanıdır. Fidanımızı dikmeden önce çukuru kazıyoruz. Kazdıktan sonra fidanımızı dikiyoruz. Diktikten sonra toprağa geri koyuyoruz. Bastırıyoruz. Yani sıkıştırıyoruz. Sıkıştırdıktan sonra can suyu veriyoruz. Yani sonrasında da bu erik ağacı büyüyünce çiçek açacak. Yani gelecek seneye çiçek açacak. Açtıktan sonra eriğe dönüşecek. Küçücük eriği ama. Sonrasından da büyümeye başlayacak. Gittikçe büyüyecek ve en büyük olunca yenecek hale gelecek ve onu yiyeceğiz. Arkadaşlar hem bunun yararları da vardır. Yararları gölgesinden faydalanırız, bir de eriğinden faydalanırız. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar, şimdi size bahçemi tanıtacağım. Burada domateslerimiz var, burada nanelerimiz var. Burada ise salatalarımız var. Küçük bir tohumken aldık. Daha sonra ıslak pamukla bir şeyin içine koyduk. Daha sonra fidan verdikten sonra bir saksının içine koyduk. Saksının içinden daha büyüdüğünde böyle toprağa ektik. Çiçeği de böyledir. Ama önce böyle oluyordur. Yaprak herhalde. Özellikle size çileğimi göstereceğim size. Bunu küçükken aldık. Yetişti böylece. Bu kadar yetişti. Önce çiçek oluyorlar böylece. Çiçeklerin yaprakları dökülüyor. Hatta gelin bakın. Buralarda böyle oluyorlar. Daha sonra bir çiçek haline geliyor. Aynısından bir tane şuralarda vardı. Bekleyin bir saniye. Bakın burada da var aynısından.
Daha sonra bu hallere geliyorlar. Büyük küçük gibi geziyorlar. Daha sonra böyle olgunlaşıyor yavaş yavaş. Olgunlaştıktan sonra böylece kırmızı oluyorlar. Size özellikle bir şey anlatacağım. Bunların üstüne sakın su dökmeyin. Ama altına dökebilirsiniz. Görüşürüz.